İkimiz de çok istiyoruz. Doğru zamanı kolluyorduk. Bundan daha doğru bir zaman olabilir mi? Ha Ezel? Hayatımıza giren ve onu değiştiren insanlara.
Yanlış bir zamanda aramadım umarım. Hiç. Doğrusu seni düşünüyordum. Şimdi ne yapıyor acaba diyordum. Niye mi? Belli değil mi? Özledim.
Doğru söyle, beni mi özledin?
Evet.
Bugün ne güzel bir gündü değil mi? Ya keşke hayattaki son günüm böyle olsa.
Son günleri düşünmek için çok gençsin daha. Daha çok ilkimiz var önce.
Var değil mi? Mesela ilk kavgamız.
O da var tabii.
Peki senin aklına gelen ilk neydi? Bak sakın ayıp bir şey söyleme, kapatırım telefonu.
Bakalım. İlk kez adını yüksek sesle söylemem. Sen yokken. İlk kez kokunu başka kokulardan ayırt edebilmem.
Tamam, hadi kapatalım.
Niye? Ayıp bir şey mi söyledim?
Yok, da bu söylediklerini hatırlayarak uyumak istiyorum, olur mu?
İyi geceler.
Sana da.
Söyle Kamil. İçinde kalmasın. İçinden konuşuyorsun zaten.
Konuşunca dinlemiyorsun. Ne yapayım?
Kamil yorma beni. O yüzden dedim istiyorsanız gidin diye. Çamurda oynayan kirlenir. Kirlenmek istemiyorsan oynama.
Cengiz'in ağzı bunlar. Senin değil.
Hakkını verelim, adamın ağzı iyi laf yapıyor. Kaptı kızı, aldı paraları. Biz burada konuşurken şimdi ikinci çocuğa da gidiyordur. Bende ne var?
Bak Ezel, bir kere edeceğim bu lafı. Yaşıma ve görmüşlüğüme ver. Sende yürek var.
Ömer'in yüreği. Paramparça ettiler onu. Un ufak ettiler.
Her şeyi aldılar ama onu alamadılar be Ezel. Onu alamadılar. Şimdi Eyşan'ı kapımda göreceğim diye o yüreği kendin çıkarıp verme onlara.
Keşke çıkarabilsem be Kamil. Keşke. Yeter artık, istemiyorum. Kaç kere kırılır ulan bir kalp? Yeter. İstemiyorum.
Ah be Ömer. Doğruyu söyle hadi. Biz mi kandırdık aslında seni? Yoksa sen mi bir oyun oynuyorsun bize?
Abi. Abi. Abiciğim.
Bu hikayenin kötü adamı benim, iyisi de sensin, öyle mi? Hazır oradayken bir sorsana. O kadar basit mi sahiden? Bence öyle değil kanka. Bence sen kolayı seçtin. Hile yaptın. Çünkü öldürmek, ölmekten zor be Ömer. Çünkü gitmek, kalmaktan zor be Ömer. Çünkü bence iyi kötü hikaye. Hayatta bir gidenler var, bir de kalanlar. Bir de ikisini de yapamayıp tam ortada duranlar.
Oğlum.